Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mete arkadaşlar. Bugün bu arada ben Survival Games açmadım arkadaşlar. Kafadan bir tane rastgele oyuna tıklıyoruz. Ben hangi oyun gelirse onu oynayacağım arkadaşlar. Survival Games'i çok oynamıyorum. Hatta hiç oynamıyorum. Bir puanım bile yok, evet. Adamların puanına bak. Bir dakika şimdi. Bak şimdi bilmeyeceğiz şimdi. Kesin Yusuf gelecek. Bastım. Demedim mi? Demedim mi? İçimde öyle bir ses de hayır hayır. Ha? Tamam. Ay kılıç var. Direkt eğlenmek istemiyorum. Ne olur. Zaten bir şey almadım. Sandık açamazsın nasıl? İzin vermem. Hayır. Kılıç çıkarsa vermeyecek. Kılıç çıkarsa vermeyecek. Çıkmayacak. Ya. Burada da var. Oo. Çalışmaması. Adam bunun için yaptı. Tim yok, tim yok. Lan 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 lan. Oğlum adam ölmüyor lan. Sen tim yapmış gibi yapayım mı? Tim yapmış gibi yaptım ama tim olmuyor. Ya azıcık bir olayım. Sonra olmaz. Bu beni keser zaten sonra. Kesemez de belki arkamdan canım az olduğunda bana vurur öldürür. Nerede lan? Gel. Hop hop hop. Hop hop. Aha orada. Yes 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 yes. Al al. Öl lan.
Bak bak.
Kardeşim sesi gelmiş olabilir, her videoda söylüyorum.
Yok.
Evet.
Evet bu.
Adamın adı neymiş? Valtix. Adam öldü. Abi bir tane yön gösteriyor ne? Geri, aha adam var. Bu beni keser lan. Olta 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 olta. Kılıç. Ben aldım. Olta olta olta, hadi bakayım. Sen beni nasıl kesersin? Ah lan aşağı düştü. Hayır ya. Aşağı düştüğünü bilmiyordum.
Keşke örümcek ağıyla tutturup öldürseydim. Ya da şunu şöyle koy. Örümcek ağını kullanmam normalde.
Evet. Evet.
Lan! Düştüm zannettim. Shift'e basıyorum bu arada. Güzel düşmüyorum. Ha, sandık var. Çakmak taşıyla. Ben çakmak taşını kullanmam. Aha, orada da sandık var. Hava desteği ne ya? Bu oyunu hiç oynamıyorum. Aha. Ben nasıl bileceğim burada? Taktik yapayım mı? İnşallah ölmem. Yaptım mı? Yaptım mı? Çok iyi. Ya tekrardan geldim. Yine atlıyorum. Aha. Burada ne var? Aa, burada adam ölmüş. Aa. Ama aha. Kılıcı güzelmiş. Sadece kılıcı. Ya kimse de mi böyle iki tane elması yok. Bu arada arkadaşlar böyle zor giren serverlara girmeyeceğim. Mesela Türk var diye şey var. Onu zor giriyorlar. Ona girmem. Bu arada ben neden çöpleri alıyorsam? Çakmak taşını kullanmayacağım belli. Ben yay da kullanmıyorum çok.
Abu, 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 abu.
Sadece böyle kullanıyorum. Hiç kullanmıyorum bu arada. Ölüm maçı mı? Hayır. Çok korktum şimdi. Bakayım bakayım. Allah, adamlar kesin demir zırh ha. Aha, birisi benden kötü zırh. Güzel. Öbürsü. Lan 8 miyiz?
S, S,
Bak bak yaptığın şeye bak. Ah. Bak ben sana sıksam ne olur şimdi biliyor musun? Lan ay. Şimdi sen onun canını da tamam mı? Sen onun canını da vur onu vur. Parçala oğlum. Ne kadar nopsun lan, bu kadar noob olma. Oy bir dakika. Hile misin? Ne lan öyle? Demişsin de zaten çöpsün. Ama hile de olabilirsin.
Yok yok yok, ben bunu kesemem. Ana! Şu an esit yaptı oyun lan. Hayır ya. Kaç tane zaman. Bakıyorum o zaman rastgele oyun dedim. Kolaydı. Bunda kimse girmiyor.
Bak.
Rastgele oyun. Sıkı. Tamam, en sevdiğim. <laughs> Ulan ben çoğalmışım, hayır. Girmedim diye çoğalmışım. Bu arada bende hangi kit var? Flash mı? Evet, flash olmuş. Zzzz, elle vuracağım. Ay! Ben bittim galiba. Ben bittim galiba. Zzzz, lan öldük öldük. Rastgele oyun. Rastgele oyun dedim. Ben ilk defa görüyorum ve kimse girmiyor. Rastgele oyun dedim, Heroin Chamber girerler buna. O zaman bu Heroin Chamber'da bu kesin video bitecek. Hadi Heroin Chamber, hadi Heroin Chamber. Bu parkur kolay ya. Craftrise'ın parkuru çok basit. Şimdi öyle deyip de düşmem yok mu? Ne Heroin ile arkadaş olmak istiyorum. <laughs> Adam öyle girme şeyi yapmış. Bu arada kardeşimin sesi gelebilir. Sadece lan ben öldüm mü? Ya ben çıkmayı daha çok seviyorum. Lan nasıl? Dur. Ya en basit zaten bu ya. Bir tane adam vurmak istiyorum. Ya vurulmuyor değil mi? Bitirince vurulmuyor. Lava atma. Dünyanın en zor şeyi bu. Tek maç. Aa, bunda zıplama şey olmuyor. Sonra önce de ben zıplayarak yapıyorum.
Mavi kazanacak, mavi kazanacak. O kırmızı kazanacak. Her taraf boya, her tarafı boya. Kim kazandı? Mavi.
Mommy.
Bana bırak bunu. Tamam. Hadi çık. Hop.
Mommy.
Aa, hala var.
Mommy.
Turuncu nerede? Ya bu ne ya? Hop tuttu lan. Beyaz nerede? Hop. Hop. Asıl yine turuncu. Düş lan. Düşseydim var ya ne gülerim biliyor musun? Sonra en sevdiğim. En sevdiğim. Beni düşürmeyin. Please. Vur. Hop hop. Hadi. Uy. Ne oldu lan ben? Bu adam düştüm. Senin kafana bir tane vurayım. Senin kafana. Ben seni düşüreceğim ya. Sen o hareketler yapıyorsun. Lan bak bak bak. Bak sen bana vurdun lan. Sen bana vurdun değil mi? Lan. Nasıl? Bak, hala sen de bana vuruyorsun lan. Hala vuruyorsunuz ya. Seni ben öldüreceğim demiştim. Öldüm. Hayır! Neden hep bana target? Kaç puanım var? 6 puanım var. Allah.
Ma.
Evet o zaman.
Ne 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 ne.
Bağırma. Parkur. Ben bu parkuru hep yapıyorum.
Bu.
Lan! Lan! Böyle bir şey yok. Lan! Allah kahretsin, buga bak.
Amiga.
Var ya oyun bana oynuyor ya.
Amiga.
Lobi çektim bunu.
Amiga.
Bug oldu çünkü.
Amiga. Amiga.
Lan ben rastgele oyun diyecektim. Ha evet, Turf Wars demiştim ve Turf Wars çıktı. T-Bridge. T-Bridge oynayak ama tek oynayak çünkü buraya girmiyorlar. Güzel diyelim. Kaç puan ona bakayım. Ben 10 puan. Lan iki kere yedim. Ay! Ne ara geldin lan sen? Ben de şeyle vuruyorum korkudan.
O ne uçurdum lan orada. Evet, şöyle yapanlar var. Hiç yapmadım, böyle yapacağım. Tam bir gıcıklık şeyi diyecektim. Şurada bir... Ben de sana atayım. Oldu mu? Oldu mu? Oldu mu? Oldu mu? Lan nasıl geliyor? Dur. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Lan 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 lan. Dur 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 dur. Ay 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 ay. Lan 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 yanlış yerden gittim ben burada hiç. Allah. Adam da tutmuş lan. Sen nasıl geldin? Hayır hayır. Son dakika. Adam çıktı mı lan? Ay bir dakika bir dakika. Rastgele dedim. Neyi bed var? Evet var. Ya bed var sonra mı yakıyor? Aa 3 kişi tamam. Tek kişi tane. Hayır bak kazan tamam. Kazanacağız. Hop. Ya hiç bırakmadılar. Ben kimdi? M O zaman M Daroline. Al al lan lan. Bakayım lan. Ha o adam oraya gidiyor ama. Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Buralar. Hop. Bura nerede? Bura adamlar bölgesi değil. Aynı elmas veriyormuş. Biriniz gelsin. Elmas alsın. Gel. Bir gelseler. Gel. Ya neden gelmiyorsunuz oğlum? Bana almayın. Amacım kazanmak değil zaten.
Bu arada biliyor musun? Böyle yatak kaplama mı olur lan? Var ya ilk önce. Var oğlum adam zannettim lan seni.
Mini, iki, iki, iki.
Hop.
Mama, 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 mama.
Hop. Sarı. Sarı da iki kişi.
Abi,
Güzel.
abi,
Ne olur? Heh. Düştüm orada düşeceğim diye. Arena PvP gel. Aa gelmiyor değil mi? O zaman bundan sonra Arena PvP yok belki. Yine rastgele bundan sonra da Arena PvP olacak. Bak. Oha kırmızıya bak. Kırmızılara bak lan. Hala kaplıyor. Kırayım lan sizi. Lan kırıkmış. Ha kırıkmış zaten bunlar. Kırıkmış zaten bunlar. Bilmiyordum ya. Kırıkmış zaten bunlar. Ay, aa tek biz kaldık. Al. Demeden kırıldık. Böyle bir şey mi var? Tamam en iyisi böyle. Oo bu ne? Kazandık. Rastgele ederim. Aa, ben bu oyunu çok seviyorum da. Girmiyor. O zaman yes. Bir daha, bir daha. Allah arana bir tıkladım. Bir daha yapıyorum. Lan. Rastgele oyun diyorum gitmiyor. Aa, bir deneyelim. Çevresi oynadık. Oynamadığımız. Bak. Bir de oynadığımız oyun çıkar. Bu ne? Ne? He bu şey ben bunu biliyorum. Böyle adam öldürüyorsun. Okla tek atıyorsun.
Hadi gireyim o zaman. Galiba oydu. Bakayım. Başlamadı. Heh, evet. Ben seni... Lan nasıl? Ok gelmedi. Ok gelmedi lan bana. Ay bana. Oğlum kaçmasana kaçma. Adam öldürünce de aynı ok geliyor. Biliyorum bunu. Lan oğlum ne yapıyorsun? Lan ben neden böyle yapıyorum? Hadi lan tut lan. Tutmadı. Okunu harcadı. Bu ne? Herkes. Tamam ben de yapıyorum aynısını tamam. Uzaktan vurmayın. Uzaktan vurmak kötü. Aha. Öldüm ki seni. Abi ben seni öldüreyim, çıkardım seni. <laughs> Güzelmiş. Hop tutmadı be. Azıcık kılıçla da öldürmek istiyorum ben. Okla kaçıyor. Kılıçla daha zevkli. Hayır hayır. Bekle lan. Hop öldürdüm. Hop öldürdüm. Hop öldürdüm. Hop öldürdüm. Lan okumu. En son okumu. Çok kötü. Hop buradayım. Hop. Öldürdüm. Tamam bekle bekle. Attım mı lan? Hop. Lan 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 lan. Olmadı. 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 Öldürmem lazım. Ya ne çalıyorsun? Ne çalıyorsun? Oha ne arkasında neyse. Rastgele oyun tebrik. O zaman Arena PvP'ye giriyorum. Arena PvP'de nasıl oynayayım? Ya hata vermez tabii. Adam gireceksen gir ya. Neden çıkıyorsun? Ölme sesi falan. Yanına hiçbiri yok. Bu adam iyi oynayacak gibi duruyor. Abi neden? Neden? Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Sen bir git. Sen bir git. Sen bir git. Sen bir... Lan ölsene. Öl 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 öl. Neden? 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 Videodayım. Videodayım. Videodayım.
Kesin. Adın ne? Ben Ahmet. Ne? Anla. Öyle oğlum, öyle isim mi? Tamam şimdi şey. Ya da olmazsa yeter. Lan okum bitmiş. Oha lan. Uçur uçur uçur. <laughs> Lan artık. Ben adama vurmayacağım. Adamı oynayamamış taklidi yapacağım. Lan oğlum, lan oğlum, adam da buraymış. Tamam değilmiş, değilmiş. Bay bay. Bay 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 bay. Ben de atlıyorum. Sonraki geçecek. 2 1 2. O zaman şey. Combo. İnşallah combo da hata vermez. Combo'ya neden girmiyor? O zaman Skype'da da girmiyor. Klasik. Klasik de girmiyor. Lag mı var? Lag mı var şu anda? Ya neyse ben o zaman videoyu bitireyim arkadaşlar. Bu videonun sonu budur. Evet arkadaşlar. Ya tamam. Neyse hadi bye.